Alan okullar. Hatta bu listede bakabilirsiniz. Bu okullarımız bizim puan üzerine genel yüzdelik dilime göre alan okullarımız. Eğer çocuğunuzun yüzdelik dilimi tutuyorsa biz bu okullardan birkaçını tercih edebiliriz.
Miyiz?
Ömer Faruk Uludağ, Şanlıurfa Rehberlik Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım.
Evet. Rehberlik Araştırma Merkezi olarak bu LGS sürecinde ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Evet, kurumumuzu ziyaret eden öğrencilerimiz ve velilerimize LGS tercih danışmanlığı konusunda destek vermekteyiz.
Evet. Evet.
Ayrıca rehber öğretmen olmayan okullarımıza psikolojik danışmanlarımız ve rehber öğretmenlerimiz müşavirlik ve her türlü konuda destek vermektedir. Ayrıca hali hazırda devam eden okullardaki psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerimiz de tercih dönemini devam ettirmektedir. Onlara da her türlü şekilde destek vermekteyiz. Bir görüş alışverişi içerisinde her türlü şekilde desteğe devam ediyoruz yani.
Talep nasıl hocam? Başvuran çok mu?
Evet, kurumumuza gelen ailelerimiz var. Ancak şöyle bir durum var. Birçok okulumuzda Şanlıurfa Milli Eğitim olarak komisyon oluşturduk. Bazı okullarımızda psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerimiz devam etmektedir, çalışmaktadır. Ancak devam etmeyen bazı okullarımızda ve rehber öğretmen olmayan okullardaki öğretmenlerimize destek vermekteyiz. Evet, yoğunluk var. Gelen öğrencilerimiz var. Ailelerimiz bu konuda istekli. Bazı ailelerimizin kaygıları var. Onlara her türlü konuda destek vermekteyiz yani.
Peki diyelim LGS sonuçları açıklandıktan sonra yerleşmeyen öğrencilerimizin nasıl bir süreci takip etmesi gerekiyor?
Evet, LGS döneminde öğrencilerimizin dikkat etmesi gereken şöyle bir durum var. Yüzdelik dilimine göre öğrencilerimiz tercih yapacaktır. Genel yüzdeliğe göre. Hali hazırda sınav sonucu açıklandığı zaman öğrencinin il yüzdeliği ve genel yüzdeliği açıklanıyor. Öğrencilerimiz tercih yaparken genel yüzdeliğe göre tercih yapması gerekiyor. Elbette bazı öğrencilerimiz sınav sonucunda istedikleri puanı almış olabilirler, yüzdeliği almış olabilirler. Bazı öğrencilerimiz de düşük puan almış olabilirler. Bazı öğrencilerimiz de nispeten hayal kırıklığı olabilir. Ama öğrencilerimiz yapması gereken kendi ilgi ve yeteneklerine göre doğrultusunda tercih yapmaları gerekiyor. Elbette bazı öğrencilerimiz üzülmüş olabilirler. Ancak şöyle bir durum var. Sadece hayat okul dönemi burada bitmiyor. Yani lise dönemi de vardır. Bazı öğrencilerimiz lise hayatında da bunu devam ettirecekler. Gereken çalışmalarını, takip etmeleri gereken durumları lise döneminde de devam etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Bu noktada özellikle öğrenci ve öğrenci velilerine ne gibi önerileriniz var? Neler yapsınlar bu süreç içerisinde?
Evet, velilerimiz biraz öğrencilerimizle bu dönemi, özellikle 8. sınıftaki o dönemi, tempoyu beraber yürütmüş olabilirler. Elbette yorulmuş olabilirler. Ancak kısa bir süre kaldı yani 3 ile 19 Temmuz arasında sağlıklı bir tercih yaparlarsa ve Gerekli olan uzmanlarımızdan desteği alırlarsa zaten biz kurum olarak hali hazırda bu desteği veriyoruz. Okullarımızdaki psikolojik danışmanlarımızdan bu desteği alırlarsa eminim ki bu tercih dönemini sağlıklı bir şekilde geçireceklerini düşünüyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet, biz kurum olarak 3 ile 19 Temmuz arasında ve daha sonra yapılacak olan nakil dönemlerinde her zaman velilerimiz ve öğrencilerimizin yanındayız. Onlara her türlü desteği vereceğimizi belirtiyorum. Dediğim gibi velilerimiz ve öğrencilerimiz bu süre içerisinde yıpranmış olabilirler. Zaten takdir edersiniz ki yıl içerisinde deprem, sel faciasıyla karşılaşmıştık. Biraz yorulmuş olabilirler, yıpranmış olabilirler velilerimiz ve öğrencilerimiz. Onların yapması gerekenler psikolojik danışmanlardan ve uzmanlarımızdan her türlü desteği aldıktan sonra bu süreci güzel bir şekilde atlatacaklarını düşünüyorum.
Ya eğer yüzdelik dilimimiz tutuyorsa fen liselerine öncelik vermek gerekir. Yine arkasından güzel Anadolu liselerimiz var. Eğer gitmek isterse İmam Hatip liselerimizden de yine puan üzerine alan okullar var. Önemli olan çocuk hangisini istiyor. Siz